Evet çocuklar, bugünkü dersimiz de bu kadardı. Çınar, Kayu bebeğe zarar verme. Evladım, neden arkadaşına zarar veriyorsun? Hmm, bak sana kızıyorum. Çınar'cığım, beni dinler misin lütfen? Bana bak. Neden Kayu'ya zarar verdin? Çınar. Çınar'cığım. Bak kızıyorum. Neden Kayu bebeğe zarar? Sen görürsün. Dur Kayu bebeğin annesini arayayım da gelsin. Ee, alo.
Alo.
Merhabalar İkra Hanım.
Merhabalar.
Okuldan arıyorum ben, e, Kayu'nun öğretmeniyim de.
Buyurun.
Okula gelir misiniz hemen? Çok önemli bir konu vardı.
Hemen geliyorum.
İkra Hanım, arkanızda gördüğünüz kişi Kayu bebeğe zorbalık yapıyor.
Nasıl yani? Nasıl olur?
Bilmiyorum, ben bugün e, Kayu bebeğe zorbalık yaparken yakaladım Çınar bebeği. Çınar e, Kayu'ya karışıyordu sınıfta. Yani
Evladım niye karışıyorsun arkadaşına?
herhalde bir alıp veremedikleri var. Bir sorun bir isterseniz.
Ee, sizin alıp veremediğiniz mi var? Konu ne yani? Kaybebeği niye karıştı? Vurdu mu böyle? Niye vurdu? Anne. Sana ceza vereyim mi? Bunun annesini arayayım.
Annesini aradık da telefonuna cevap vermedi.
Kendisi gibi annesine
Sakin ol, sakin ol. Size de zorbalık yapıyor. İsterseniz bu tarafa geçin siz. Aman Allah'ım. Bakın şöyle göstereyim. Bence barıştıralım bunları ya.
barıştıralım.
Tamam hadi Kayu bebeği öp, barışın. Barışmak da istemiyor.
Evladım vururum.
Geç bu tarafa, ben halledeceğim İkra Hanım. Bak. Bakın.
Anne.
Öpün barışın. Öpün. Sizi çağırıyor yanına.
Efendim. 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 Adı ne?
Hadi öp barış, öp barış. Aferin, öp bir tane daha öp.
Anne. Ne oldu? Anne. Hı. Ne oluyor evladım sana? Anne. Ne oluyor? Evladım ne oluyor evladım?
Arayayım mı?
Anne.
Anneni arayayım mı?
Anne.
Arayayım mı? Arayayım mı?
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ara. Ara.
Annesini arayın bir isterseniz. Siz tanıyor musunuz annesini?
Yok tanımıyorum. Ara. Annesi diyor ki benim annem sensin bu çocuk. Efendim anneciğim. Ara.
Annemi ara diyor herhalde.
Anneni mi arayayım? Hadi gel arayalım. Telefon yok ama. Allah Allah. Biraz ağırmış. Birazcık.
Çınar'cığım bak akıllı ol. Bak sana at getirdim. Çınar Bey.
Nerede?
Çınar'cığım. Çınar Bey. Bakın size at getirdim. Akıllı durursanız bu at sizin olur. Ama akıllı durursanız. Ne yaptın Çınar?
Ama atı niye atıyorsun?
Atı istemedi herhalde, ver. Bak eğer atı alsaydın senin atına takman için teyip bile verecektim Çınar'cığım ben. Teyip bile verecektim. Bak bu teybi verecektim sana. Geri mi istiyorsun? O, o şans gitti bir kere. Al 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 hadi al. Al hadi. Al. Bak hayır. Niye yere atıyorsun Çınar? Hayır.
Çocuğum sen bir yerlere...
Bak. Çınar Bey lütfen yapmayın Çınar Bey, tamam mı? Lütfen yapmayın. İkra Hanım siz çocuğunuzu okuldan almayı mı? Çınar Bey. Çınar Bey ne yapıyorsun? <laughs> İkra Hanım siz çocuğunuzu... Hayır veremem bunu. Veremem.
Ay yeter, çocuğumu bu okuldan almayı düşünüyorum ya yeter. Bu manyak çocuklar. Aa! Gel anneciğim, nerede benim çocuğum?
Sizin çocuğunuz nerede? Kayboldu sizin çocuğunuz. Pardon pardon. Burada olması lazım.
Manyak mısınız siz ya?
Özür dilerim hanımefendi, burada işte, buyurun. Tamam.
Gel anneciğim gidiyoruz.
Hadi görüşürüz.
Hadi bay bay.